Evet arkadaşlar, doğramaya devam. Bol acılı, soğanlı, biberli, domatesli olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün e, ciğer kavurma yapacağız. Elimde yarım kilo doğranmış ciğerim var. dört adet yeşil biberim var. üç adet domatesim var. bir adet kuru soğanım var. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, biberlerimizi ortadan ikiye böldük. İnce ince doğruyoruz. Biberlerim bu arada acı. Siz acı severseniz acı biber şey yapın. Sevmiyorsanız tatlı biber ilave edebilirsiniz arkadaşlar.
Sade kokuyor ama.
Evet, biberlerimi alıyorum kabımın içerisine. Evet, şimdi kuru soğanımı doğruyorum arkadaşlar. Piyazlık da doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Aslında piyazlık daha güzel. Ben bunu tercih ettim. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımı da alıyorum.
Domateslerime başlıyorum arkadaşlar.
Şunu bir çeksek.
Heh.
Şunu bir çeksek diyorum.
Evet arkadaşlar, böyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremin altını yaktım. Biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Yıka-, yıkamış olduğum ciğerlerimi ilave ediyorum. Biraz sotelenmesi için ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Sulanması için. Evet arkadaşlar, ciğerim gördüğünüz gibi sulandı iyice. Soğanını ilave ediyorum arkadaşlar. Biberini de ilave ediyorum. Görüntüsü bile harika. Şimdi tekrardan ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ciğerimi bir daha kontrol etmek istiyorum. Çok güzel sulandı. Bir taşım daha pişmesini istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra domatesini, tuzunu, biberini ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi soğanım, biberim de çok güzel sotelendi. Domateslerini ilave ediyorum. Tuzumu, biberimi de ilave edeyim.
Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Tekrardan ağzını kapatıyorum. Domatesin pişmesini sağlıyorum. Evet arkadaşlar. Ciğerimi tekrardan kontrol ediyorum. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ciğerim pişti. Buradan e, yapıp da deneyenlere afiyet bal şeker olsun arkadaşlar.